Fatiha. Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ve Sahab Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Abdülkadir, meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bugün dünya sıkıntı yaşıyor. Her şeyden bakımdan bütün dünya sıkıntıdadır. Herkes kendi memleketinde sıkıntı var zanneder. Başkasında bir şey yok. Her tarafta o sıkıntı var. Nereye gitsen şikayet, hani Avrupa desen, Afrika desen, her taraf millet geçim sıkıntısı diyor. Hükümeti suçluyorlar, devleti suçluyorlar, bilmem ne yapıyor. Halbuki kabahat hepsi insanlardadır. Nasılsan Allah sana başına öyle bir kor. Ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin kanunları var. Onu yapmasan muhakkak sen de sıkıntı çekeceksin. İsraf etmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Nimeti kıymetini bilin. Nimet küserse gelmez diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nimeti gücendirmeyin diyor. Gücenirse bulamazsınız. İşte dünya olan bu. Nimeti kendilerinden biliyorlar. Allah'a şükretmiyorlar. Ondan sonra da ona kıymet vermeyip onu israf edip hak edecek insanlara da vermiyorlar. Ondan sonra da ne için böyle oldu? Bütün kabahat hükümette, belediye diyor, bilmem şunda bunda. Kimse kabahatı kendinde bulmaz. Sen yapmasa, o yapmasa kim yapacak? Kimse yapamaz. Ben sen gibi, herkes de sen gibi düşünür. O sen herkes sen gibi düşündüğü vakit en sonunda o nimet elden gider, bulamazsın. Allah muhafaza etsin. Yani bu dünyanın hali budur. Ama insanlar Ne ders alıyor, ne gene tevbe edip olacak, yani Allah'ın emrettiği gibi, Peygamberimizin söylediği gibi yapmıyorlar. Yani bu nimet mühim bir şeydir. Allah Azze ve Celle'nin emrindedir. Bir şey yaptı mı sen bulamazsın. Ne senin traktörlerin, ne makinelerin, ne bir şeyler, uğraş istediğin kadar Allah vermedikten sonra bulamazsın. Bu her tarafta israf atıyorlar, nimetleri atıyorlar, onları çiğniyorlar. Bunu sırf memleketler değil, onu ta en mukaddes yerlerde, Arafat'ta gördük. Alıp üstüne, yemeklerin üstüne basarak millet gidiyor, atıyorlar yolun ortasına. Halbuki ondan sonra da şey yapıyorlar, ibadet yapıyoruz diye seviniyorlar. İbadet sevabın kadar da günahın var orada da. Onu da düşünemiyor insanlar. Yani kafiri, Müslümanı hepsi hiç kıymet bilmiyor nimeti. Ondan sonra bu da şimdi sıkıntı oldu. Bütün dünyada yiyecek sıkıntısı, bilmem yağdı, şekerdi, bilmem ne filan. Sırf burada değil, her tarafta var bunu. Onun için kıymet bilirsen Allah'ın izniyle sıkıntı çekmezsin. Bilmezsen istediğin kadar uğraş, bulamazsın. Allah muhafaza etsin. Allah bu nimetlerin kıymetini, kadrini bilenlerden eylesin inşallah. Allah'a şükürler olsun verdiği nimetlere. Ve minallah tevfik. El Fatiha. El Fatiha. Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve meded ya Resulallah, meded ya Resulallah, ashab-ı Resulallah. Destur Mevlana Şamma Fazla Sayf Muhammed Tarikatına as-suhba vel hayru fil cemiyye.
Mübarek Ramazan ayının güzellikleri çoktur. Hayırlara, hep hayırlara vesile oluyor. Birisi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği Müslüman Müslümana 3 günden fazla küs kalması caiz değildir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için eskiden de Ramazan olduğu vakit insanlar birbirlerine küskünler barışırlar, muhabbetleri çoğalır. O da Allah rızası için bu bir ortada büyük bir sebep olmayınca onu yapmak lazım. Büyük sebep de işte yani bu fitne olarak, fitne yahut nasıl insanları kötü huylara, kötü şeylere alıştıran birisi varsa ondan zaten konuşmak caiz değildir. Onu dışlamak lazım. Öteki türlü ufak tefek sebeplerden dolayı küskünlük, onlar olmaz. Onlar 3 günden fazla caiz değil. Yani şey yapmasa bile insan, fazla muhabbet olmasa bile selam olur. Yani böyle küsüp de hala bazıları selam verir, selam almayınca günaha girmiş oluyor. Çünkü selam vermek sünnettir, almak farzdır. Bunun yani ve aleykümselam deyip onu demek farzdır. Cemaat olursa birisi ve aleykümselam dedi mi ötekilerinden düşüyor o farz, ama birebir olunca da onu söylemeyince o vakit şey yapıyor, günaha girmiş oluyor. Onun için bu eski insanlar her şeyin adabını, usulünü biliyorlardı. Şimdi hani bırak çoluk çocuğu, büyük insanlar bile artık unutmuşlar adabı, erkanı, adab-ı muaşeret diye bir şey vardı eskiden. Şimdi o yok. Herkes bir Tuhaf olmuş. İnsanlık vasıflarından mahrum olmuş. Bu insanlar çok ama insanlık sıfatı kalmamış. Allah muhafaza etsin. İnsanın da sıfatı İslam'la olur. İslam'ın adabıyla o insanlık çıkar. Yoksa İslam'ın adabı olmadıktan sonra insanlık arama. İnsanlık arama, menfaat ara, münafıklık ara, kötülük ara, başka şey değil. Şimdi bu mübarek ay dediğimiz gibi her güzelliklere olsun diye Allah Azze ve Celle ona özel tecelli vermiş, özel bir özellik vermiş bu Ramazan ayının. Onun için insanlar bu hürmet edenler o tecelliden, o güzellikten nasibini alır inşallah. Allah mübarek etsin. İnşallah hayırlara vesile olsun. İnsanlık sıfatını kazanalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.